Vallahi bu ev bark meseleleri olmasa yüzünüzü göremeyeceğiz Kahraman Bey.
Vallahi öyle Zeki. Yoğunluktan.
Hep halimiz öyle ya. Hadi öyle olsun.
Ne yaptın? Bir şey bulabildin mi?
Vallahi elimde pek bir şey yok. Aradığınız özelliklerde bulmak zor. Ama sizin için dört beş tane buldum. Buyurun resimleri. Yatırım işi mi düşünüyorsunuz?
Evet. Öyle sayılır. Geleceğe yatırım. Bak. İşte bu. Tam da aradığın villa.
Ben zaten buraya gelmeyi hiç istememiştim. Ne bu konak bizi taşır ne de biz bu konağın musibetini. Allah şükürler olsun başımıza daha fazla şey gelmeden çekip gidiyoruz buradan.
Ya yine apar topar neden gidiyoruz? Yeni geldik zaten.
Naz yeter artık, soru sormayı bırak.
Aa, Nazlı'ya kızma. O da haklı. Bu ailenin rüzgarıyla aylardır oradan oraya savrulup duruyor kızcağız. Hadi neyse. Ben çamaşırhaneden yıkanan eşyalarımızı alıp geliyorum. Siz de daha fazla oyalanmayın. Bir an önce gidelim buradan.
Abla ne oluyor? Sende bir haller var, anlatsana.
Yok bir şey Nazlı. Annem haklı. Buradan gitmek hepimiz için en iyisi. Sen de hadi git eşyalarını topla, bakma öyle. Hadi. Kahraman Bey.
Bak yine bey diyorsun. Neyse, zamanla alışacaksın. Gel bak sana bir şey göstereceğim.
Biz gidiyoruz.
Gidiyor musunuz? Nereye?
Bundan sonra Reşadiye'deki evde kalacağız.
Nereden çıktı şimdi bu? Daha yeni geldiniz. Hem gel bak bir şey göstereceğim sana. Gel.
Böyle olması hepimiz için en iyisi.
Yine annem bir şey söyledi değil mi?
Ah anne ah.
Kahraman Bey, anneniz haklı. Benimki de çok rahatsız.
Elif olmaz. Orayı Maksut biliyor. Gidemezsiniz oraya.
Evet ama ben bundan sonra bir daha cesaret edip gelebileceğini zannetmiyorum. Hem mecburuz. Kaçarak yaşayamayız.
Efendim kardeşim?
Selin, otoparktaki şirket arabalarından birini getirebilir misin kapının oraya?
Hayırdır, ne oldu?
Ya, gelince anlatırım. Şimdi ufak bir işim var.
Tamam, ben hemen çekiyorum arabayı.
Eyvallah kardeşim.
Peki. Sen nasıl istersen. Şimdilik. Buna en kısa zamanda bir çare bulacağım. Çok uzun sürmeyecek.
Ben artık eşyalarımı toplayayım.
Buyurun Kahraman Bey.
Şimdi beni iyi dinle. Reşadiye'deki eve bütün adamlarınla beraber gidiyorsun. Etten duvar örüyorsunuz. Kuş bile uçmayacak. Tamam mı?
Biz zaten Reşadiye'deyiz efendim.
Orada mısınız? Nereden haberiniz oldu?
Kerem Bey talimat verdi efendim. Adamlar evin etrafına yerleştiriyorum. Ee, güvenlik kameralarda takılacak.
Peki tamam. Evin etrafından ayrılın.
Merak etmeyin efendim.